Penaltı vuruşlarını kazanan takımın iki puan alacağını bir kez daha hatırlatalım. Kaybeden takım bir puan. Beraberlik yok grup maçlarında. Kringe. Kalesinde Aykut dikkatli. İlk penaltı vuruşu. Şimdi işaret verildi. Kringe vuruyor, Aykut çıkardı. Aykut çıkardı. Avantaj Galatasaray'a geçti. Volkan geliyor Galatasaray'da. Penaltı vuruşunu kullanmak üzere. Kringe geliyor. Tıpkı Weidenfeller'in Necati'nin penaltısını çıkardığı gibi Aykut çıkarıyor. İşte uzanıyor Aykut ve gol izni vermiyor. Volkan. O da kale, kaleci Weidenfeller'le bir şeyler konuştu. Volkan geriliyor.
E, Galatasaray'ın ısrarla on numaraya ihtiyacı var birader.
İşaretini aldı. Volkan geliyor.
Çek.
Volkan'ın vuruşu gol. bir sıfır öne geçiyor Galatasaray. Volkan'ın fileleri bulan bu penaltı vuruşu sonrasında Galatasaray bir sıfır önde. İlk penaltı vuruşları sonrasında. Dede. Volkan'ın penaltısı sonrasında Dede geliyor topun başına. Top tekniği yüksek bir futbolcu Brezilyalı Dede. Aykut yine dikkatli, ilk penaltıyı çıkarmıştı. İşaret geldi. Dede. Vuruş Aykut! Genç kaleci Aykut bir kez daha devleşti kalesinde. Dede uzanıyor sağ tarafına, Aykut çıkarıyor ilk penaltıda olduğu gibi. Galatasaray için büyük şans. Vuruş ve gol! Ayhan'la iki sıfır öne geçiyor Galatasaray penaltı vuruşları sonrasında. Ayhan. Kaleci Weidenfeller uzandı ama top filelerle buluştu. Gambino. Gambino uzandı, Aykut ama çıkaramadı. Aykut'a büyük destek var.
Şimdi genç futbolculardan Mülayim kullanacak. Galatasaray için üç bir öne geçme şansı. Mülayim geliyor. Mülayim vuruyor, gol! üç bir. Dördüncü penaltılar. Rosicky topun başına geliyor. Çok kritik bir penaltı kullanacak. İşte Mülayim. Kaleci sol tarafına yatarken top ortadan filelerle buluşuyor. Galatasaray üç bir önde. üç penaltısını da gole çevirdi. Rosicky. Rosicky vuruyor, gol. Conceição. Topun başına o geliyor Rosicky'nin bu golünü izlerken. Kritik penaltıyı kullanıyor Conceição. Gol olursa Galatasaray dört iki kazanacak. Conceição topun başında. Conceição, Conceição sonucu belirleyebilir. Vuruyor ve gol! Galatasaray penaltı vuruşları sonrasında dört iki kazanıyor. iki puan alıyor.